Yukarıdaki verilere göre D C uzunluğu X kaç santimetredir? A B D ikizkenar üçgeninde A tepe noktasından tabana indirilen yükseklik tabanı ikiye böleceğinden bu uzunluklar üç santimetre olur. A H D dik üçgeni üç dört beş özel dik üçgenidir. Bu durumda A H uzunluğu dört santimetredir. A H C dik üçgeninde ise bir dik kenar dört, hipotenüs dört kök beş iken H C uzunluğu sekiz santimetre olur. Çünkü bir dik üçgende bir dik kenar diğer dik kenarın iki katı olduğunda hipotenüs küçüğünün kök beş katıdır. O halde bu uzunluklar dört ve sekiz santimetre olduğunda A C uzunluğu dört karekök beş olur. O halde X uzunluğu sekiz eksi üçten beş santimetre olmalıdır. Cevap C seçeneğidir.